Abi. Abi iyi misin? Ne oldu?
Sık. Sık lan. Sık.
Abi. Abi.
Başlatma lan abinden. Dediğimi yap. Yoksa ben abimi öldüreceğim. Sık. Sık beni kardeş katili yapma Fiko. Sık beni öldür Fiko hadi.
Abi. Abi. Ben bunu kendi kafama sıkarım. Sana sıkmam.
Nasıl yapar lan bunu? Bunu nasıl yapar Fiko? Bunu nasıl yapar? Bunu nasıl yapar?
Ya ne yapmış bu adam ya?
Satmış! Bizi o satmış. Ailemizi, babamı o satmış Fiko. Sordum. Bunu nasıl yapar Fiko? Ha, İnsan kanını, canını, ailesini nasıl satar Fiko?
Bir dakika, bir dakika. Sen Murat'la konuştun mu ya? El alemin lafı...
Lan ne el alemi? Ne el alemi? Kendi kulağımla duydum, kendisi söyledi. Ben sattım dedi. Sordum ya. Sordum dedim sen mi yaptın dedim, sen mi? Ben böyle bir şey nasıl yaparım dedi. Gözümün içine baka baka bana yalan söyledi Fiko. Şimdi de senin için diyor. Benim içinmiş. Benim için babamızı satmış.